Yago TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta tam yeni diyemem ama yeni çıkmış diye düşünelim biz. Birkaç ay oldu. Bunun bir önceki versiyonları vardı ama yani bu yeni versiyonu yeni bir haritayla geldi. Arkadaşlar Kitty Update 5 miydi? Öyle bir şey oynuyoruz. Kitty Update diyelim biz. Kaç olduğunu bilmiyorum. Sondaki rakamına siz bakarsınız. Şuradan arkadaşlar şöyle party mod falan var. Shop, şöyle peynir kazanıyorsunuz. Böyle karakterinizi falan değiştirebiliyorsunuz. Fare, kedi, fare, kedi işte. Kedi fare oyunu. Şöyle arkadaşlar play yapalım. Neredeyiz? Oo, bu haritada hiç oynamamıştım. Bu ne? Bu haritada arkadaşlar gerçekten hiç oynamamıştım. Levye gerekiyor. Levyeyle aç burayı arkadaşım. Aç burayı da. Getirdiler hemen zaten. Aç. Tamam. Şu kırmızı anahtarı verseydin bana abi ya. Neyse ben bilmiyorum. Bana vermeyin. Şöyle bakalım. Bir şeyler yapabilecek miyim? Ben de gezeyim. Diğer turumuza bakarız. Kediden kaçmaya çalışıyoruz. Mavi anahtarı buldum. Yeşil anahtarı buldum. Ayrıca bunları alalım. Kedi arkadaşlar geliyor. Benim peşimde. Şöyle bakıyorum da etrafı açabileceğim bir şey var mı diye. Hapishanede kimse yok. Güzel. Hapishanenin anahtarı bu arkadaşta. Bu arkadaş biraz biliyor herhalde bu haritayı. Şunu takip edeceğim. Mavi anahtar burayı istiyormuş. Burayı da açayım arkadaşlar. Yararı olsun. Buraya tüp falan takacağız galiba. Mavi anahtar artık işime yaramaz. Buraya bırakayım. Tüpleri getir arkadaş. Tüpleri getir abi. Getir tüpleri tak. Tak, tamam, bu işi biliyor ya bu adam. Ben buna takılacağım. Yeşilin yerini de gösterse. Yeşilin yerini de bulayım ben. Yeşil de açayım. Açmış da olabilirler. Çünkü sonradan başladım ben oyuna. Arkadaşlar diğer tüpü buldum. Bu tüpü de gidip takmak istiyorum. Takacağım yani. Kedi çıkmazsa takmak istiyorum yani. Biliyorum ne zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Video üzerinde çok çalışıyorum. Bu yüzden yeni bir oyun çıktı. Ben de hemen değerlendireyim dedim.
Arkadaşlar diğer tüpü de taktım. Tamam mı? O adam bana bir şey gösterse. Bu değil, diğeri. Bu başka. Ha, buraya tahta gelecek. Kırmızı tahtayı buraya koyacağız. Kırmızı tahta bulmam gerek. Bakalım. Kitty. Arkadaşlar sevdiğim bir oyun oldu. Bir arkadaşım önerdi bana bunu da. Sağ olsun o da. Kilitli bu. Bu ne? Düğme falan var. Burası da kilitli. Aa, biri yakalandı. Burada kırmızı anahtar var. Tamam. Güzel. Mavi anahtarı birisi almış. Mavi anahtarı açtık. Ben onu atmıştım da. Neyse, bilmiyor herhalde bu. Tamam, bilmesin, sıkıntı yok. Bu ne? Oo, çok iyi bir saklanma yeri buldum. Arkadaşım onu açtık açtık. Niye benimle geliyorsun ki sen? Ben onu açtık onu. Şimdi arkadaşlar buradan da geçebiliyoruz. Açmıştık burayı da. Bir şeyler arıyorum da işe yarar. Bulamıyorum. Tüpleri takamamışlar. Buraya yakıt gerekiyor. Yakıtı bulabilirim belki. Ha, burada bazı şeyler var. Kedi uyudu arkadaşlar. Bir tane yazı çıkıyor beyaz. O kedinin uyuduğu anlamına geliyor. Buraya mavi kart gerekiyor. Bakalım. Başka işe yarar bir şey bulabilir miyim? Emojim var mı? Yok. Peynir kazanmam lazım arkadaşlar. Emoji alacağım. O şekilde de değişik danslar falan yapabiliyorsunuz. Ben işte onun peşindeyim. Peynir kazanmam lazım. Bu mavi anahtarlı levyeli arkadaş bir işime yaramaz. Burada kırmızı anahtar vardı zaten. Şuradan geçelim. Belki burada bir şey buluruz tekrardan. Yok. Belki gözden kaçırdığım bir şey vardı. Yok.
Bu arkadaş bir işe yaramaz. Levyeli mavi anahtarlı. Yeşil anahtarı açmışlar mı? Açmışlar herhalde. Mavi anahtarlı. Ben başka birini göremiyorum niyeyse. Sadece bunu görüyorum. Bu adamı görüyorum. Ha, birini de buldum. Bu da benim bir işime yaramaz. Ya başka kim yarayacak işime ya? Aha, yeşil anahtarın yerini buldum. Aldım parçayı ama ben alacaktım onu ya. Gel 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 gel. Gel yakıtlı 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 gel. Heh. Gel benimle gel. Gel. Gel ben seni götüreyim yakıtlı yere. Gel bak buradan gel. Gel. Gel gel. Heh. Gel şuradan açacağız onu. İlerideydi yeri yanlış hatırlamıyorsam. Aa, arkadaşlar exit çıktı, dışarı çıkabiliyoruz. Ha tamam arkadaşlar. Peynir kazandık. Şimdi birini kurtaracağız herhalde. Pinky diyor. Oyun Yago diyor. Kurtarıyoruz onu. I get out of filan diyor. Aa, kedi geldi. Aha, ona basıyor. P. Onu izle diyor. Açık diyor. Açtı diyor. Herkes gidiyor. Biz de gidiyoruz. Bu burada kalıyor. Hayır, orada kalmıyor. O da bizimle geliyor. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar 270 peynir aldık. Bakalım bir şey alabiliyor muyuz? Ben bir tane emoji almak istiyorum. Kedi emojisi var mı? Ha, fare emojisi alayım ben. 500 istiyor. Bende 1000 var. Bu 2000, bu 3000. Şu 500. Böyle bir hareket yapıyor. Bunu da alabiliriz. Bu böyle duruyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Ben bunu almayı düşünüyorum. Bunu almayacağım. Ama alabiliriz de. Aldım arkadaşlar ya. Equip yapalım. Bire bunu koyayım. Bu hareketi yapsın. Hemen girelim biz de. İzliyoruz arkadaşlar. Şöyle izleyelim.
Yine aynı haritayı seçmişler. İyi, ben de bu haritayı ezberlemiş olurum. Öğrenmiş olurum. Levyeyi al abi. Levyeyi alsaydı keşke. Bir de arkadaşlar oyunun sıkıntıları da var tabi. Oyunun sıkıntılarından bir tanesi böyle ne diyeyim? Bir kere izlediğinizde, bir izlemeye geçtiğinizde sürekli aynı kişiyi izlemek zorunda kalıyorsunuz. Mesela başka kişi varsa ona geçemiyorsunuz. Onun bir tuşu yok. Onu eklemeliler. Buradan yapımcılarına sesleniyorum. <laughs> Onu eklemeliler. Öyle şeyler, böyle bazı sıkıntıları daha var mesela. Mesajlaşma konusunda biraz zor ve mesajlaşma konusunda biraz zor yani. Mesaj atabiliyor musun bilmiyorum ama şuradan atılıyor da oyun halinde atabiliyor musun bilmiyorum. Atamıyorsun diye hatırlıyorum. İşte onda sıkıntılar var. Bir de arkadaşlar harita az. Onu da söyleyeyim. Haritayı fazlalaştırmalılar. Yani ve kedi bot halinde biraz akılsız yani. Daha akıllı olması gerek. Adam bir tane anahtar almış. Açtı orayı. Başka birini de göremiyorum şahsen. Yani buraya da şey koymuşlar. Tahtayı koymuşlar. Çok hızlı ilerlemişler ya. Çok hızlı ilerlemişler yani. Ne oldu? Kaçtılar mı? Kaçtılarsa oyun bitti. Tamam o zaman. Gir. Oyuna buraya isteyelim. Ben bota vermek istiyorum ama herkes player'a verdi. Aynen, herkes bota istiyor. Ben club istiyorum. Arkadaşlar club istiyorum. Ben neighbor yani neighbor'da ezberlemem gerek. Aa arkadaşlar kedi biz olduk ya. Kedi olmayı hiç sevmiyorum. Hadi bakalım. Uyuyoruz arkadaşlar ilk başta. Uyandık.
Yine emojimi denemek istiyordum da. Arkadaşlar tuzak kurmak istiyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şuraya bir tuzak kuruyorum. Şuraya bir tuzak kuruyorum. Buraya bir tuzak kuruyorum. Buraya bir tuzak kuruyorum. Ondan sonra şuradan girebilirler. Buraya kuruyorum bir tane. Ondan sonra böyle bir tane de buraya kuruyorum arkadaşlar. Tamam. Güzel. Hayır, fişeği takmadan seni yakalamam gerek. Şöyle arkadaşlar vura vura gidiyorum. Belki yakalarım diye de çıkamadım merdivenden ya. Aha, birini yakaladım. Vuracağım kafasına, birini daha yakaladım. Aa ya, yakalandınız, gördün mü? Kolay mıymış öyle benden kaçmak? Burayı da açamamışlar daha. İleriye açmışlar mı? Şuradan devam edelim. Yakalayacağım sizi fareler. Aa! Anahtarla açtı mı? Açtı da çıkamadılar. Yakalamam lazım. Gel buraya. Kolay mı benden kaçmak sanıyorsun? Ya. İlla ki yakalanacağım bir yerde. Uyudum ya. Tam şeyinde. Zamanında. Arkadaşlar bir tuzak kurma daha hakkım var. O tuzak kurma hakkını iyi kullanacağım. Geçemesin oradan. Kaldık ya. Çok kötü oynuyorum şu an. Hep çıkarttılar adamları. Diyeceğim de bir tane fare duruyor hala. Şuradaki tuzağı yenileyim. Buradan geçemesinler. Şunu alayım. Arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım. Pardon ya. Şey yapamadım ki. Arkadaşlar tam çözemeyecekler. Şöyle şu bir tane buraya. Tamam. Şöyle bir tane de Ya sürekli yanlış alıyorum ya. Şuraya bir tane. Bir tanesi de bende kalsın şimdilik. Bak şimdi arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Şimdi burayı açacağım. Burayı da kapatacağım. Tamam, bu işi siz olmuş bilin. Güzel bir şey. Aha. Arada kaldılar. Arkadaşlar combo yaptım resmen, gördünüz mü? <laughs> Combo çektim adamlara. Başka var mı? Ya. Arkadaşlar telefonun şarjı azaldı. Uyuduk ya. Görecek o. Lan kim çıkardı onları? Duruyorlar mı hala? Dur. Dur. Sürekli yeni insan, yeni oyuncu geliyor ya. Açtım bir şeyi ki. Arkadaşlar ya çok sinir ediyorlar şu an beni bunlar. Aha vurdum bir tane. Çıkmışlar. Ya ben o kadar kişi aldım ya. Nasıl çıkartıyorsunuz? Hangi tuzaktan çıktılar? Bakalım. Hala bütün tuzaklarım tam. Demek ki bunlar bir yerden geçiyorlar. Şöyle tuzaklarımı tekrar kuracağım. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Ondan sonra şunu da alacağım. Buraya bir tane. Ondan sonra buraya da bir tane koyacağım. Daha açamayacaklar. Ha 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 ha. Ya. Aha. Ya. Şuraya tuzağımı yeniden koyayım. Aha. Birini daha gönderdik arkadaşlar. Bu tuzaklar gerçekten çok işe yarıyor. Bunları şey yapmak hayati önem taşıyor. Buraya koyarsanız arkadaşlar seri bir şekilde yakalamanız mümkün oluyor. Ya atacak mıydın orayı ha? Atacak mıydın? Bir tane tuzağıma yakalanan var. Sen mi yakalandın yoksa?
Aa, gidecek, açacak şimdi. Çabuk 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 çabuk. Kaçtı bak. Kaçtı bak. Bak buraya yakalanmış mesela bir tane. Buraya kuralım. Açamasın. Başka kimler var? Arkadaşlar pusu kuracağım. İçeri girdi. Atlasana ya. Atlasana ya. Öyle kaşı yaparsın işte. Oha! Arkadaşlar taktik yaptım. Başka? İçeride geziyorlar. Bu tarafta geziyorlar herhalde. Bu tarafta işleri var çünkü. Şurada gördüm bir tane. Burada yok. Sanki görmüştüm ama. Buraya mı saklandı? Şöyle arkadaşlar, videom uzun oldu biliyorum ama oyun eğlenceli. Açıkçası sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hello Neighbor tarzı bir oyun. Açtılar mı? Aa, hepiniz duruyorsunuz. Uyuduk ya. Neyse, kimin nerede olduğunu görme fırsatı bu. Decline. Şöyle arkadaşlar, birinin kafasına vurmak istiyorum da. Onlar görecekler zaten. Buralardan geçmişler. Ben son kişinin nerede olduğunu biliyorum galiba. Burada mı? Açtılar mı şeyi? Kafesi? Hayır. Açamamışlar.
Arkadaşlar oyunu ben kazandım. Oh. Kedi almak da arkadaşlar böyle güzel. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz bir video varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın. Takipte kalın. Başka böyle kitty videoları istiyorsanız yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar biraz daha seri video atmaya çalışacağım. İstiyorsanız rehber videoları da gelmeye devam edecek. Arkadaşlar son kez söylüyorum, like atın ve abone olun arkadaşlar ki kanalımız yükselsin ve daha çok kişi izlesin. Siz de burada bana yardımcı olmuş olun arkadaşlar. Görüşürüz diyelim.